Şık şık bilezik kolunda kolunda sallanır hemam yolunda yolunda. Şık şık bilezik kolunda.
Merhaba.
Hey, bu Türkan Şoray dudaklı karı da kim? Var mı diyorsunuz?
Yok, şuradakilere söylüyorum.
E şurada kimse yok ki.
E demek ki orada kimse yoksa sana söylüyorum.
E merhaba, ne olacak?
Hiçbir şey yok.
E o zaman hadi Allah'a ısmarladık.
Allah Allah. Merhaba diyorsam sana elbet bir diyeceğim var evladım.
Ha bilirim bilirim, öğrenci velisi oluyorsunuz. Hocayla görüşmek istiyorsunuz. Yok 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 yok. Demin bir tanesine dedim, dayaktan geberdim vallahi. Hayatta olmaz.
Abi sus bir adam, öğrenci velisi falan değilim, ben öğretmenim.
E ne? Ha demek öğretmensiniz.
Ha öğretmenim. Nazilli'den geldim, bundan sonra ben bu okulda görev yapacağım.
Nazilli'den mi?
Evet, niye şaştın?
Ulan birden aklıma bizim Rasim Hoca geldi. Ama ya ne alakası var?
Rasim mi?
Ha, demek Nazilli'den geldiniz.
Evet, bundan sonra da söyledim, bu okulda görev yapacağım.
Nevesser Hanım, ama sizin adınız Nevesser he mi?
Nereden bildin? Evet.
Oh, okul nasıl karışacak şimdi görsen.
Bir adımı söyledim oynamaya başladı. Soyadımı söylesem kesin dansöz olur bu vallahi billahi.
Vallahi nasıl karışacak şimdi? Buyur.
Evladım, sen bana müdürün odasını bir zahmet gösteriver, olur mu?
Buyur, buyur Nevesser Hanım.
Heh. Allah Allah.
Aha müdürün odasına geldik Nevesser Hanım.
Zahmet oldu evladım, zahmet oldu.
Hiç zahmet olur mu canım? Ben bu okulun her bir şeyiyim. Hem müdürün sağ koluyum, hem hademeyim, hem müsteşarım ya.
Ya, peki evladım, senin adın ne?
Adım Taylan.
Taylan mı? Vallahi bunca sene Anadolu'da çalıştım. Taylan adında ben bir tane hademe görmüştüm.
Vallahi ben de görmedim ama bu okula bir geldim. Adın ne? Burak. Adın ne? Doğan. Adın ne? Ercü. Ben de dedim benim adım da Taylan.
Boş ver, boş ver. Sen asıl adını söyle bakayım.
Asıl adım Abdo Maloğlu.
Malın gözü olsa sanki daha iyi olacaktı. Çok konuştun. Hadi müdür hanım nerede? Bana onu göster.
Ya aha oradan da geliyormuş ha.
Nevesser Hanım değil mi?
Her gelende kaçıyor.
Evet efendim, evet hanım.
Hoş geldiniz hoca hanım, hoş geldiniz.
Müdür hanım. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Geleceğinizi biliyordum ama ufak bir işim çıkmıştı, kusura bakmayın. Ben hemen geleceğim, siz lütfen müsaade buyurun.
Hiç önemli değil.
Buyurun, buyurun, istirahat buyurun efendim. İstirahat buyurun, istirahat buyurun.
Hiç önemli değil. İstirahat buyurun, istirahat. Sanki okula değil, sanatoryuma geldim. İstirahat buyurun, istirahat buyurun. Üf. Acaba öğretmen nasıl?
Kızım, evladım, müdür hanım yok mu?
Hah, onlar da bunak belli oldu.
Şşt, alo, işitmiyor musun evladım?
İşitiyorum.
Nevesser Hanım.
Rasim Bey.
Tam 40 yıl oldu.
Tam 40 yıl oldu.
Ah, hiç dile kolay değil.
Değişmemişsiniz hiç Rasim Bey.
Ay siz de aynen öyle, aynen 40 yıl öncesi gibisiniz.
Ay ay siz de öyle vallahi kör olayım ay.
Ah aman, aman, ne oldu?
Yok yok romatizmalarım Rasim Bey.
Ah, durun durun şimdi bende ilaç. Ay, ah, ah bu prostat ilacım, bir dakika. Bir dakika. Hah, hah, buyurun bu romatizmaya birebir.
Ay çok nazik, çok kibarsınız hala eskisi gibi.
Ah, siz de hala çok güzelsiniz.
Ay öyle mi? <laughs> Rasim Bey çoluk çocuk nasıl acaba?
Ah, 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 nerede, nerede çoluk çocuk?
Ah, ah.
Siz evlenmediniz mi hiç?
Ay yok Rasim Bey hala kız oğlan kız oğlan.
Ah, ah ne? Aman ne iyi. Ne mesela bak.
Üç kelime. Birincisi ben seni seviyorsun.
Ah ne mesela? Ah ne mesela, ne mesela? Ah, ah son hayatım, son. Ah, heyecandan, heyecandan, heyecandan canım benim. Seviyorum seni, seviyorum. Ne mesela?
Ne zempere be, hızlı zempere. 40 senede işi bitirdim maşallah.